Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalmanın ilk bölümündeyiz. Neyse hadi başlayalım. Akşam oluyor. Daha yeni başladım. Niye kıramıyorum? Ha. Dibimizde de köy var. Şu demirciye gidelim. Oo. 8, 9, 10 tane demir çıktı. Güzel. Yatak bulalım bir köyden. Allah. Burada var mı? Yok. Hadi be, bir yatak çıksın. Şurada demirci var. <laughs> Kapa kapıyı. Tamam. Şuna da bakalım. Ha, bu çok güzel. Aç şunu. Tekne. Buraya gel. Nereye gitti? Allah, üstüne bindim. Hadi lütfen. Gel ya. Sen gelmezsen ben gelirim. Ama çok uzağa gitti. Kral artık. Hadi. Ha, doğru, atlar binemiyordu.
Buraya da bakalım. Buradan demir çıkmadı. Yine aynı şeyler. 2-3 tane ekmek. En azından kazma çıktı. Bunu da yere atacağım. Yerden alayım artık. Aldım mı aldım. Tamam. Şimdi bunları atmayacağım. Yanlışlıkla attım. Attı gitsin. Bunu alacağım. İlk kazmanın yeri farklıdır. Vazgeçtim. Şimdi şu denize atacağım çöpleri. Attım. Ay, geri geliyor. Merhaba golem. Ben niye odunları attım ya? Sen bu kalsın. Şimdi obsidian 5 tane var. Şurada at var. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bu kalsın. Bunu giy. Giy. Bunu da giy. Bunları böyle. Tamam. Sen binebiliyor musun buna? Ha? Binebiliyor mu bu? Binemiyor. O zaman seni böyle öldüreceğim. Ha, ekmekleri yiyeyim. Gel. Şimdi buraya çıkıp beni öldürür bu. 1, 2, 3. Ben onu nasıl vuracağım? Gel bakalım golem. Nereye gidiyorsun? Bir yerinde dur be. 1, 2, 3. İnşallah vuramaz bana. Tamam. Demirler nerede? Heh. 13 tane demirimiz oldu.
Bir madene inelim. Dümdüz kazacağım. Katman kayasına ineceğim. Orada elmas çıkıyor diye biliyorum. Madende de arayabilirim ama katman kayasına ineceğim. Gece mi oldu ya? Yok, olmamış. Hala gidiyorum. Aha! Bir dakika, burası neresi? Hemen de bir şey sandım. Devam edelim. Aa, altın çıktı. Başka bunları alalım. Tamam. Devam edelim. Evet, geldik. Hadi. Kazmam kırılıyor ama geldik. Şimdi burada arayacağım. Bu bölümü alabiliyor muyum? Alamıyorum.
Çıkmıyor. Evet. Demek ki neymiş, çıkmıyormuş. O zaman yukarı çıkacağım. Biraz da arayayım da belki çıkar. Kazmam kırılıyor ama. Oo. Bu ne be? Katman kayası var burada. Bu kadar mıydı? Tamam. Evet. Saman balyam yok. Şurada vardı sanki. Şu burada bir yerdeydi. Neredeydi bu ya?
Neyse. Aa, tüccar gelmiş. Nerede bu ya? Görünmez oldu. Görüm sen. Tasmayı verin, tükürmeyin bana. Diğeri nerede? Aa! Diğer tasma nerede? Sen mi çaldın? Neyse. Şu eve gireyim de uyuyayım. Gel. Aa, ölüyorum. Hani uyuyayım en iyisi. Ya. Heh. Bu bölümde bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay. Kapatamıyorum. Görüşürüz.